Evet arkadaşlar, FC Mobile'e girdik şimdi. Herkese merhaba.
Gelmiş başına, bu çok belli. Ama bunu hani böyle gözüne parmak söylemek kinayeyle aslında hoş değil bence.
Şu an girmek üzere.
Bence de söze katılıyorum.
Evet, bence de ne ara
Yenim 113.
O anlamadan önce kırmızı denemek istiyorum.
Abone olun, like atın. Şimdi girdim arkadaşlar.
Aynı meslekteler, belki de merak etti. Belki de O şeyle merakla ne oldu ne bitti anlamaya çalışmıştır.
Maç yapıyorum.
Belki de sana hak vermek için gitti. Evet, Hürmüz gerçekten bozuktur diyecek ama demedi. Çalışmış, ona çalıştığı an denk geldi herhalde.
Bence zaten veriyordu alevi.
Evet, sen
Nasıl verdi arkadaşlar? Takım sanırım güçlü. Girdik. Şimdi maça giriyoruz. Abo Liverpool'da yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz.
Zuhal Hanım, tabaklar orantılı eşit dağıtılmamıştı tatlılar. Mesela diğer arkadaşlarımınkine baktığımda yanındakine vesaire onlar da daha çok.
Öyle mi?
Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Yenmeliyiz, yenmeliyiz. Abo adamın geri 113 ama ben de rahatım abi, benim de 113.
Bana göre sadece tatlınıza geldi.
Tan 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 tan. Evet arkadaşlar, maça başlıyor.
Ben de size yarım yarım.
Başlıyoruz.
Şu an söylemeniz de bir garip oldu.
Şu an top bizde değil.
Gerçekten azdı.
Ama yumurta kokmuyordu mesela. Ona bakma, güzeldi aslında ya. Üstü de olsaydı. Bir de doğru bir kapta. Ay, restoranda çalışıyor arkadaş.
Arkadaşlar kalecim kurtardı.
Kapları vardır. Neden getirmedin?
Sonra arkadaşlar ya.
Yok hayır.
Alabilirdiniz.
Alabilirdim.
Ah arkadaşlar, az kalsın yiyordum. Adam çok iyi oynuyor. Abo Haaland'a dikkat edelim arkadaşlar. Son anda Ruben Dias. Yapmayın, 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 yapmayın. Şimdi topu vurduk. Ne yapıyoruz kardeşim ya?
Ortasında.
Son anda müdahaleler.
Yardıra yardıra geliyor.
İyi müdahaleler yapıyoruz arkadaşlar.
Dönüyor, dönüyor, geliyor. Bir şey geliyormuş, 31 atlasmış.
Abo arkadaşlar dikkat etmeliyiz. Ruben Dias hadi al bu topu. Aa, Ruben Dias yapmayın. Evet. Bu arada takım çok güçlü. Normalde ben yenerdim de bunları. Kalecim 116, bu yüzden çok iyi kurtarışlar yapabiliyor arkadaşlar.
Değil mi? Yani bayağı da büyük. Bilmem kaç kilometre.
İyi oynuyoruz. Taç.
Geliyormuş 31 atlas hadi.
Dribbling sokabilirim. Ama Simonem var. 112'lik çok ıslı. Dribbling'im de ıslı. Bunu sokacağım.
Kalamarı ittirmiyorum ama Şahsi ben yorumlayayım.
Locatelli.
Dış katmanın balığı çok kurumuş.
Esopeo.
Çok kıtır, çok çıtır.
Simone'ye verdi.
Hani çok çıtır.
Simone, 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 Simone.
Hayır. Fazla.
Şut ve gol arkadaşlar. Gol yaptık.
Yorum yapmak için yorum
Hayır.
Adam çok iyi oynuyordu ama bizim kadar iyi oynayamıyor.
Tam bir bilmiş hanımefendisi.
Golün güzelliğine bakın. Golün güzelliğine.
Bitirebilir miyim? Siz 2 gündür
Daha ne yapalım? Simone attı golünü ve çıktı.
ki
Girip girdi bunun yerine.
hoşuma gitmiyor. Birincisi yaş olarak benden küçüksünüz, saygı göstermeniz gerekiyor. Evet. İkincisi daha yorumum bitmedi. Neden bu avukat?
Ama böyle bir
Arkadaşlar dikkat etmeliyiz.
Bu haksızlığa sessiz ben
Geldiler. Geldiler. Geldiler.
güzel yorumlar.
Ne güzel Belki güzel bir şey. Evet,
Gidişat oraya
Kusura bakmayın.
Sert. Siz bir balık restoranına gittiğiniz zaman bu kadar sert bir kalamar geldiğinde mutlu oluyor musunuz?
Kalamarın dışı sert olması gerektiği, sert değil, kıtır.
Çok sert. Çok sert dışı. Evet, çok sert. Dışı o kadar kıtır ki olmadığını kıtır yumuşayana kadar kalamarın tadını alamıyorum
Taç kazandılar.
Yanlış yorum.
maalesef. Yanlış yorum yapmıyorum. Ayrıca sosunuz çok fazla asit geliyor. Çok ekşi ve maalesef ki fazla tuz.
İlk yarı bitti 1-1.
Bu kadar asit olmaması gerekiyor.
Hiç tuz atmadım. Sadece turşunun
Evet arkadaşlar.
Turşu da var, var.
Kaparı Kaparının tuzunu
O yüzden çok
Bu maçı 2-1 inşallah yeneceğiz.
arasında. Teşkilat oldu.
2-1 inşallah. İnşallah yeneceğiz.
Kalamarın yumuşaklığını inanın bana dışı çok kıtır olduğu için biraz daha kalın, biraz daha çıtır, evet ama biraz daha yumuşak olmasını beklerdim.
Hadi yenelim de rahatlayalım arkadaşlar.
Yoksa hani burada bu kadar kısa sürede bekleyen
Dışı yumuşak olsaydı kesinlikle geçersiz bir kalamar olurdu.
Evet Vitinha.
benim için bu da çok geçerli değil.
Esopeo. Esopeo ne yapıyorsun?
Lezzeti var mı?
Al şu topu Locatelli.
Sosla beraber yenmesi gereken bir deniz ürünü olduğu için sosla yediğimde hem doyurucu yapıyor hem de çok
Çok iyi bir atak. Gol. Maalesef arkadaşlar gol yedik.
Kesinlikle katılmıyorum.
Ama böyle bitmeyecek.
Ağır ocaklarla benimki çok
Yenileceğiz belki ama
Yorum yapmak için mi yapıyorsunuz?
Börekle karşılaştırdığım zaman bile o tuzlu pişmemiş hamur olan börek bile biraz daha yenebilir.
bir tane daha maç yapacağım. Sonra kapatacağım. Yani video çekeceğim.
Teşekkür ederim. O börekle bunu kıyasladınız. Teşekkür ediyorum. Tamam, yeterli yorumunuz benim için yeterli.
Tuzlu olmasına rağmen.
Teşekkür ederim. Ben yorum yapabilirim.
Buyurun.
Tabii Mustafa Bey.
Evet Mustafa.
Öncelikle şu limon çekirdeğini
Arkadaşlar son anda kale.
Şey, eksili ekşili.
Görebilir
3-1 olmaz. 3-1.
Evet, gördüm ben. Evet, ters düşmüş.
Buyurun.
Evet.
Bir defa gördüm.
Ve penaltı.
Kapari.
Arkadaşlar penaltı kazandı adamlar.
İyi çekip turşu ama.
Ve kurtardık. Kaleci.
Sadece bir tane var.
Özellikle var ya dışarıda.
Kaleci penaltıyı kurtarıyor.
Çekirdekinde olması istemedim. Dereotunu da sonradan elimle biraz doğradım.
Turşuyu da tekrardan
Sizlerde var mı? Bakar mısınız?
Daha ne yapalım abi ya? Penaltıyı kurtarmışız.
Bakın burada
Daha ne yapabiliriz abi ya?
bayağı çok çekirdek değil. Asidik.
Bayağı
3-1 bitmez bu maç. 3-1 bitmez.
Hiç birden demedim.
Evet.
Bence gayet iyi diyor. Sizden iyi bildiğim.
Hadi kardeşim ama.
Mustafa Bey, bunu siz mi söylediniz? Evet. Şu an yorumumu yapıyorum. İlk gün gelip ben dünya mutfağında çalışırım deyip de dünkü çıkardığınız menüyle gördük.
Arkadaşlar iyi oynuyorum değil mi?
Zaten şu anda görüyoruz. Çok asidik buldum. Çok ekşi.
Hadi bir 100 abone, bilmem kaç abone gelsin.
Aynı şeyi söylüyoruz, aynı şeyi söylüyoruz.
Like atın arkadaşlar.
Demek ki aynı.
Bence siz anlaşmışsınız.
Arkadaşlar maç 2-1 bitiyor galiba.
Anayla bize söylüyorsunuz. Bence siz de anlaşmışsınız.
Anayla sizin zaten diğer mesajları benim hala.
Arkadaşlar maç 2-1 bitti. Ve bir tane daha maç yapacağım son kez. Arkadaşlar maç yapacağım ama kısa bir maç. Arkadaşlarım. Evet arkadaşlar kısa maç yapacağız şimdi. Karşı atak. Bu bir dakika sürüyor. Bir dakika değil de bir 30 yarım saniye mi sürüyor? İnşallah yeneriz arkadaşlar.
Çıtır olacak.
Bu kadar çıtır mı olmalı?
O fırsatlarım var, fırsatlarım, müthiş fırsatlar, iyi fırsatlarım arkadaşlarım.
Çok biliyorsunuz ya.
Çok biliyorum. Evet. Yani deniz ürünleri olan bir balık restoranına gittiğimiz zaman yiyeceğimiz kalamar bu kadar çıtır olmaz.
Bu benim. O adamın yeri 113 çok iyi oyuncuları var.
Yani ağzında çiğniyor.
İnşallah yeneriz.
Değil mi?
Muhtemelen yeneceğiz ama yemek için uğraşacağım. 1-1.
O kadar çıkarıp ki ben bunu hiç yorumlayamıyorum. Benim menüm
Arkadaşlar 3-2.
Peki Hanna, nedir sende durumu?
Yani tabii ki savundum. Çıtırı güzel.
Ah be.
Katılıyorum Mustafa Bey'e birazcık.
İki.
Evet. Yani birinci yedim, halka çok güzeldi. Hatta devamı getirmek istiyordum.
Bence öyle değil mi? Birinci
Arkadaşlar yeneceğiz galiba.
Bir de kalamarın içi zaten biraz böyle gibi sürünce.
5-4 arkadaşlar.
Evet, yoğurdum zaten. Yoğurmak gerekiyor.
Ba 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 ba. Ah. Esopeo. Çekti şutunu Tivurella mı neydi ismi unuttum arkadaşlar.
Misafir Ne zaman yaptın sen bunu?
Ah be, gelseydi top.
Ben şeyden korktum. Riskli bir şey. Yani böyle çıtır olması yani
Çok iyi olurdu. Ne yapıyorsun Simone ya?
böyle şeylerde o çıtırlığın altında
Maç 5-5 arkadaşlar.
Çıtırlığı ne güzel diyeceksiniz dedim.
Hadi 6-5 direkt.
Ana söylüyor.
Sonra Simone dışarıya.
Peki sen taze istedin mi?
Arkadaşlar
Kendi
7-6 yenildik. Hadi herkese bay bay. Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Hadi bay bay.